Saçmalık ya. Hadi hiç haber verme bize hadi.
Bak bu sefer de Salih Ege'nin interneti patladı.
Hadi.
Adam müttefiği ineğimi çaldı diye oyundan çıkmış ya.
Ya <laughs> oğlum biz inek şakası yapıyoruz o kadar. Kanka şu ineği göndermiyordu işte. Aga sen de çok falan diye şey yaptık da adam ineğini çaldı diye dizayn attı amına koyayım.
Adam ciddiye alıyor.
Gerçek mi bu ya?
Ben sıkıntı yok. Ben de onun anasını koyayım.
Kanka sende geyik fazla çıktı. Ben dizayn atarım vallahi.
Ayıp edersin, atmazsın.
Kanka o kadar da kopyalanmaz yani. Kusura bakma da.
Benim Age of'un yapımcılarıyla anlaşmam var. Bana fazla veriyor. O yüzden sen dizaynı at hemen.
Aynen aynen, dur hemen atıyorum. O avı ben buldum bu arada. Bu av benim.
Hangisi var?
Arkadaki.
Tamam.
<laughs> Yalnız hemen nasıl atlıyorum amına koyayım. Oğlum. <laughs>
Sen hiç öndeki avlara çökmüyorsun anladığım kadarıyla.
Ben ilk önce öndekilere gönderiyorum ya. Ben sadece gelecek için yatırım yapıyorum şu an.
Şurada var ona göre.
Nasip de varsa kanka.
Tam orada.
Evet.
Gördüm az önce. Bu ne lan, inek festivali gibi. Sana bir tane inek gönderiyorum. Ya da evet, bir tanesini gönderiyorum.
Hmm.
Şok oldu çocuk.
Kaç tane? 8 tane var sende.
Gel lan gel gel. 8 tane mi bilmiyorum da sayısını. Gelmiş şuna bak ya. Ya uyuz oluyorum ben size. Hadi kim kimin anasını. Hadi. Onun canı benimkinden fazla mı?
Sen 3-3 vuruyorsun onu.
3 mü vuruyor ben?
Sen sen 3 vuruyorsun o değil.
Hadi.
Ne kadar? Sen şuraya mı çöküyorsun şimdi?
Öyle yapacağım.
Tamam.
Oo, elimde güzel özellikler var abi.
Hadi bakalım.
Ulan şerefsize bak. Al ben de öyle binanı yıkarım. Amına kodumun torunu. Oh, benim Ufsak da iyileşti hemen. Ya adama bak. Ya it herif. Ne istiyorsun benden ya? Dur ben seni şimdi bir takip ederim. Adam köpek gibi benimle uğraşıyor ya.
Ben de öyle ananı atlarım işte. Adam yüzünden çok geciktim ama ya. Uyuz etti beni.
Neyse ne. Şu şeye saldıralım bu arada. Mavili birazcık, bu birazcık sinirli bir abiye benziyor.
Eğer orada bana bir şey diyen olursa onun anasını.
Ben.
Benim iki tane, benim niye birikmedi ya? Ben neyi yanlış yaptım?
Direkt sıkıntı ne kanka? Kanka şu an ama. Tamam mı?
Tamam. Ne o? Uranüs. Gelip görürsen haber et diyeceğim de. Şunu yıkayayım ben öyle. Umarım adam yoktur orada.
Sen hazır mısın? Ben hazırım.
İşte. İneği kaçırdı lan adam.
Ben de alıyorum.
Tamamdır. Benim de ordu var. Ya da gel sen şuraya gel.
Binayı alıyor.
Nerede? Tamam. Göndereyim hemen orduyu. Çektim oraya. Sana mı attı o yeteneği? Ordu geliyor kanka. Dayan.
Allah.
Orada yakacak bir şey olursa haber et. Hemen geliyor benimki. Geldim. Geldim, dayan.
Gel kanka.
Arkadan gelen köylüsüne çöker.
Çök kanka.
Yakmama gerek var mı bir yere? Ay Valkyrie'm öldü.
Aa. <laughs>
Bize Hulk işlemez kardeş.
Burayı yıkalım, yerleşelim. Ne diyorsun?
Dur şu adama yazayım çıkmadan da.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Ne yazacağım? Bu binaları hemen yıkmamız lazım. Otomatik çıkartmaya almış kanka. Benim askerlerim yiyor.
Tamam tamam. Görmedim kanka, pardon.
Ben binalarına çöküyorum. Altın atabilirim istiyorsan.
Yok yok. Arkadaşlar benim Comolokko servisiyle kaldık.
Sen orduyu gezdir istiyorsan. Ben burada takılacağım biraz. Bir et atarsan fena olmaz ama askerleri ikiye basayım. Hızlı geleyim diye. <clears throat>
Şu an için sıkıntı. Ne olursa olsun.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Oğlum benim ordu çok çabuk spawnlandı.
Ya 11 dakika olmuş.
Kanka bu kadar ordu çok değil. <laughs> He?
Bir şeyden de geliyor. Aşağıdan.
Ha, aşağıdan da.
Adamlarına çök istiyorsan önce. Ben de şuradan kulesine çöküyorum.
Ne çek kuleye?
Şuradan da işçilerimi yakayım diyeceğim de yakamıyorum. Adam işsiz çünkü.
Güç uygulamıyor çünkü. Böyle bir şey olabilir mi?
Ha?
Adama güç uygulayamıyoruz ya.
Aynen. İsis'in bu özelliği çok saçma. Ben bu taraftan bastırıyorum. Çektim asker.
Ne oldu kanka?
Adamlar
Ya gerçekten alabileceğini düşünüyor musun?
cidden çok kötü oynuyor ya.
Müfrezeleri topluyorum şimdi.
Bak kanka. Abi hepsini şey yaptım.
Hero mu?
Geri yaptım.
Nüfus 300 olmuştur artık.
Bir geri çekilsene bir. Bir hafif içeri doğru gir. Abi Tartarien gate atamıyorum. Ağlayacağım şimdi.
Ya. Köy binasına dalsana direkt. Adamın tek köy binası burası zaten. Lütfen design atar mısınız?